Evet arkadaşlar, birinci cümlede bizden bu iki ifadeyi birleştirmemizi istiyor. Hemen bakalım. Türk bilim insanları dünyada yalnızca, buraya dikkat edelim, Bolu'nun Aladağlar bölgesinde yetişen bir bitki türü keşfetti. Bu bitki Süsengiller ailesinin kılıç otu cinsine ait. Bu iki bilgiyi birleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyorduk biz bu <clears throat> cümlelerde? Bunu keşfeden insanlar kim? Türk bilim insanları değil mi? Muhtemelen bizim burada öznemiz Türk bilim insanları olacak ve üç seçenekte Türk bilim insanlarını almış. Hemen bakalım. Türk bilim insanları Süsengiller ailesinin kılıç otu cinsine ait olan ve dünyada yalnızca Bolu'nun Aladağlar bölgesinde yetişen bir bitki türü keşfetti. Bu olabilir arkadaşlar, dursun. Türk bilim insanları Süsengiller ailesinin kılıç otu cinsine ait olan ve dünyada yalnızca Bolu'da yetişen, Bolu'nun Aladağlar bölgesine yetişen demeliydi arkadaşlar. B şıkkını eledik. Türk bilim insanları Süsengiller ailesinin kılıç otu cinsine ait olan ve Bolu'da daha çok demiş, yalnızca demesi lazımdı arkadaşlar. C'yi de eledik. Süsengiller ailesinin kılıç otu cinsine ait olan ve dünyada yalnızca Bolu'da yetişen bir bitki türünü Aladağlar bölgesinde Türk bilim insanları keşfetti. Yine Bolu'nun Aladağlar bölgesi e, bağlamına uymuyor ve Türk bilim insanları öznemiz başta olması gerektiği için Denizli'yi de eledik. Doğru cevap Adana arkadaşlar. Hemen ikiye bakalım. Toplamak sözcüğü bu metinde hangi anlamlarıyla kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Günlerdir son asrın büyük şairlerinin en sevilen şiirlerini toplayıp bir antoloji hazırlamak için çaba sarf ediyordu. Antoloji hazırlamak yani şiirleri bir araya getirmek. A şıkkını eledik. Kısa bir yemek arasından sonra alelacele sofrayı toplayıp meşgul olduğu antolojiyi tamamlamak için çalışma odasına döndü. Buradaki toplamak ne arkadaşlar? Sofrayı toplamak, devşirmek, kaldırmak. T D K güncel sözlüğe de baktığınızda devşirme kelimesini toplamak, derlemek, katlamak, bir şeyleri yerlerine koymak anlamında olduğunu göreceksiniz. Odaya yeniden girdiğinde bütün kitapların iç içe geçmiş olduğunu, not kağıtlarının o tarafa bu tarafa savrulduğunu fark edince önce odayı toplamaya, yani odayı dağınıklıktan kurtarmaya karar verdi. Ancak burada toplamak kelimesi hiçbir cümlede hizmete çağrılmak anlamında kullanılmamıştır. Doğru cevap dolayısıyla Ceyhan arkadaşlar. Hemen üçe bakalım. Bu metinde verilen farklı sularda kulaç atmayı tercih etmek sözünün bizde anlamını istiyor. Bakalım, Türk Edebiyatı'nın önemli simalarından biri olan sanatçı kendini sürekli yenileyen ender isimlerdendir. Kendisinin cesur bir yaklaşımı vardır. Yazı hayatı boyunca farklı sularda kulaç atmayı tercih etmiştir. Şimdi yazı hayatı boyunca farklı sularda kulaç attıysa bu kişi şiiri de, denemeyi de, hikayeyi de, tiyatroyu da, romanı da denemiş olabilir arkadaşlar. Ki bir sonraki cümlede öykü, roman, deneme, eleştiri ve anı kitapları hala sevilerek okunmaktadır cümlesi bize ipucu veriyor. Yani bu kişi birden farklı edebi türde eserler vermiş. Onu da nereden anlıyoruz? B şıkkı, edebiyatın çeşitli türlerinde eser verme.
Dördüncü soru bir çıkarım sorusu arkadaşlar. Bir kişiyi sanatçı yapan, her gözün görebildiği ayrıntıları bir bütün haline getirmeyi sağlayan sağlam bir hayal gücüdür demiş bize. Yani bir kişiyi sanatçı yapan sağlam bir hayal gücüdür değil mi? Bu virgülle verilen yere biz ne diyorduk? Ara söz, unutmayalım. Ayrıntılar her insan tarafından bir bütünün parçası haline getirilebilir. Şimdi her insan tarafından getirilebilseydi bir kişiyi sanatçı yapan diye cümleye başlamazdı arkadaşlar. Dolayısıyla birinci cümlemizi eledik. Sanatçıyı diğer insanlardan ayıran sahip olduğu hayal, sağlam hayal gücüdür. Evet doğru, çünkü bir kişiyi sanatçı yapan sağlam bir hayal gücüdür. İkiyi aldık. Sağlam hayal gücü çoğu insanda bulunan sanatsal bir yetenektir. Şimdi çoğu insanda bulunan e, bir yetenek olsaydı sanatçı yapan diye ayrım yapmazdı arkadaşlar. Üçü de eledik. Dolayısıyla doğru cevabımız Bolu şıkkı. Bu metinde hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Neden sonuç, abartma, kişisel görüş ve amaç sonuç. Kişisel görüş dediği öznel yargı arkadaşlar, unutmayalım. Bir insanı anlık durumu ve davranışlarıyla değerlendirmek eksik bir yaklaşım olur. Bence insanlar, bakın bence derken kişisel görüş belirtmiş, eledik. Hatıralarını ve hayallerinin toplamıdır çünkü. Neden hatıralarını ve hayallerinin toplamıdır? Hatıralar hayalleri, hayallerse insanı şekillendirir. Neden sonuç ilişkisine örnek eledik. Rahat bir gelecek hayal eden insanın hatıralarında büyük olasılıkla büyük zorluklar vardır ve o insan aynı zorlukları yaşamamak için mücadele eder. Hangi amaçla mücadele ediyor bu insan? Aynı zorlukları yaşamamak için. Amaç sonuç eledik. İnsanların tavır ve davranışlarının kolay kolay değişmemesinin nedeni de burada aranmalıdır. Bir insanın değişmesi zihnine etkileyici bir hatıra yerleştirmesiyle mümkün olabilir. Dolayısıyla bu metinde abartma yok arkadaşlar. Doğru cevabımız Bolu şıkkı. Şimdi burada arkadaşlar uzaya yollanan bir uzay aracı hakkında hangisine değinilmemiştir soruyor bizden. Okuyalım hemen. Mars'taki görev süresi, iletişim halinde bulunduğu kurum, işlevsel parçaları ve gönderilme amacı. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi'nin Mars Keşif Programı kapsamında yaklaşık yedi ay önce fırlattığı Perseverance uzay aracı Mars yüzeyine başarılı bir biçimde indi. Pek çok gelişmiş kamerayla donatılan ve bir de video çekimi yapabilen helikopteri bulunan Perseverance, İndiği Jezero kraterinde biyolojik izleri araştırarak Mars'ta geçmişte yaşam olup olmadığı hakkında bilgi toplayacak. Bakın buradaki işlevsellerinden bahsediyor değil mi arkadaşlar? Geniş kamerası var, helikopteri var. İndiği yerde biyolojik izleri araştırıyor. Demek ki gönderilme amacı bu. Ay, işlevsel parçaları bu, pardon. B şıkkını eledik. Gönderilme amacı neymiş? Bilgi toplama değil mi arkadaşlar? A'yı da eledik. Araç bu kapsamda çektiği görüntüleri Mars'a indiği andan itibaren de NASA'ya gönderecekmiş. Yani bağlı olduğu kurum da NASA'ymış. Dolayısıyla Mars'taki görev süresini bilmiyoruz. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. yedi ay önce gittiğini biliyoruz ancak ne kadar süre orada kalacağını bilmediğimiz için cevabımız Denizli.
Hemen yediye bakalım. Düşüncenin akışını bozan cümleyi istiyor arkadaşlar bizden. Denizlerdeki dalga oluşumunun temel nedeni rüzgarlardır. Dalganın nedenini açıklamış. Deniz yüzeyine çarpan rüzgar suyu iterek hareketlendirir ve dalgaların oluşmasına zemin hazırlamış. Birinci cümlede verilen nedeni açıklamış. Dalgaların bu hareketi deniz tabanındaki yabancı maddelerin yüzeye çıkmasına neden olur. Dalgalar bu hareketle deniz tabanındaki maddeleri yüzeye çıkarıyormuş. Ve rüzgar hafif esiyorsa dalga boyu alçak, şiddetli esiyorsa bakın şimdi ikide dalga boyundan bahsediyordu. dörtte de dalga boyundan bahsediyor. Ancak üçte bir maddeden bahsediyor. Bu maddeler birinci, ikinci ya da dördüncü cümlede yinelenmediği için burada düşüncenin akışını bozan üçüncü cümlemiz oluyor arkadaşlar. Çıkarıyoruz onu. Burada bize bir grafik verilmiş arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında ülkelerin ağırladığı turist sayısının grafiğiymiş bu. Hemen bakalım. En fazla Fransa, sonra İspanya, A B D, Türkiye ve İtalya varmış. Şimdi buna göre iki bin bir yılın, iki bin yirmi bir yılına göre aşağıdaki değişiklikler gerçekleştirilmiş ve bizden bir önceki yıl, bu şimdi iki bin yirmi iki yılının tablosu ya arkadaşlar. Bizden iki bin yirmi biri istiyor. Biz iki bin yirmi bir tablosunu yaratacağız. Hemen bakalım. İtalya'nın sıralamadaki yeri değişmiş. Bakalım şimdi hangi şıklarda değişmiş? İtalya birinci sıradayken ikinci sırada olmuş A'da. Denizli'de Denizli'de hala birinci sırada arkadaşlar. Demek ki İtalya'yı Denizli şıkkından eleyebiliriz. Çünkü Denizli'de zaten birinci şıkkı. Şu anda zaten mevcutta birinci şıkta. O yüzden eledik. A, B ve C şıkları arasında eleme yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Türkiye sıralamada bir sıra yükselmiş. Bakalım. Şimdi Türkiye sıralamada bir sırada yükseldiyse burada iki bin yirmi ikide ikinci sıradaysa demek ki Türkiye'nin başta olduğu bir tablo bulacağız. Ki hepsinde başta. Devam edelim. İspanya'da sıralamada bir sıra geriye düşmüş. İspanya dördüncü sıradaymış. Yani son baştaymış değil mi arkadaşlar? dört ise burada olması lazım. Fransa olduğu yerde. Bakalım hangi şıkta o da? Bolu şıkkında arkadaşlar. Zaten İspanya bir tek en başta olabilir. Başka hiçbir şey öncül bizi buna götürmüyor. O yüzden doğru cevabımız Bolu. Şimdi onuncu soruda da bir tablo sorusu var arkadaşlar. Tablodan hareketle hangi yargılara ulaşabiliriz? Bizden bunu istiyor. Ay dokuzuncu soru pardon. Hemen dokuza bakalım. Bu tablodan hareketle iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi iki yıllarında en çok eğitim alanında kitap basılmış. Eğitimi bulalım burada. iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi ikiye bakalım. yirmide evet iki yüz yirmi sekiz bin yedi yüz otuz. Şurası toplam, bunu eleyin arkadaşlar, gözünüzü yanıltmasın. Evet, en çok burada mı basılmış arkadaşlar? Doğru değil mi? En çok eğitim alanında basılmış. Kişisel gelişim alanında basılan kitap sayısı iki bin yirmi birde iki bin yirmiye, iki bin yirmi ikide ise iki bin yirmi bire göre artmıştır. Yani her yıl bir önceki yıla göre artmış. Kişisel gelişime bakalım. Evet, burada bir artmış. Burada, burada da bayağı artmış değil mi arkadaşlar? Demek ki doğru. Basılan toplam kitap sayısı iki bin yirmi ikide iki bin yirmi bire göre artmış. iki bin yirmi birde ise iki bin yirmiye göre azalmış. Bakalım. Toplam kitap sayısı diyor. Şuraya bakalım.
iki bin yirmi ikide iki bin yirmi bire göre artmış mı arkadaşlar? Bakın burada dört yüz otuz sekiz nokta altı yüz yetmiş dokuz iken burada üç yüz seksene düşmüş. Dolayısıyla C yanlış, üç yanlış. iki bin yirmi birde yedi alanın beşinde basılan kitap sayısı iki bin yirmi bire göre azalmış. Bu da yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız A ve A bir ve iki. Ona bakalım. Bir şiir var. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisine yer verilmemiştir diyor arkadaşlar. Bakalım. Bileğimde bir kelepçedir tereddüt, hapseder beni olduğum yere. Şimdi kelepçe bizi olduğu yere hapsedebilir mi? Kişileştirme var. Umutsuzca daldığım hayallere acı gerçeklerle vurulan bir zincirdir. Bir zincirdir. Acı gerçekler zincire benzetilmiş. C'yi eledik. Gökte bulutlar bile özgür, kuşlar arzuladıkları gibi şakımakta. Halime ağaçlar bile öz, üzülür, divane gönlüm bir hayale esir. Ne var arkadaşlar burada? Karşıtlık mı var yoksa konuşturma mı var? Hemen bakalım. Tekrar okuyalım. Bileğimde bir kelepçedir, tereddüt hapseder beni olduğum yere, acı gerçeklere vurulan bir zincir. Gökte bulutlar bile özgür. Burada karşıtlık var değil mi arkadaşlar? Şimdi hapsetmek ve özgür olmak karşıtlığı karşılıyor. Ancak konuşturma yok. Hiçbir şey varlık konuşturulmamış. Doğru cevabımız Bolu arkadaşlar. on bire bakalım. Burada bir gazeteci ve yazar arasında geçen bir diyalog var arkadaşlar. Burada soruları bulmamız lazım. Bunun için hemen ilk cümlelere baksak zaten doğru cevabı yakalayacağız. Birinci soruya yazar ne demiş? Emin olmamakla birlikte bazı tahminlerim var. Her şeyden önce benim romanlarım sıradanı, hayatın doğal akışını yansıtmıyor. İhtimal dışı zannedilen çarpıcı ve sürükleyici olayları anlatıyorum. Bakalım buna göre ne olabilir? Roman sanatında son zamanlarda yeniden değer kazanması nedeni nedir? Şimdi bu Bu sorunun cevabı olamaz arkadaşlar. Çünkü benim romanlarım diye başlamış. Yani gazeteci yazara kendi romanı ile ilgili soru sormuş olmalı. Eledik. Size göre romancılık önümüzdeki yirmi yıl içinde nasıl şekillenecek? Yine genel sorulmuş arkadaşlar. Eledik. Her romanınızın büyük bir merak uyandırmasını nereye bağlıyorsunuz? Bakın bu olabilir arkadaşlar, dursun. Romanlarınızda asıl olarak üzerinde durduğunuz konular nedir? Bu da olabilir arkadaşlar. Bunu da tutalım. İkiyi okuyalım. Bu romanımda diğerleri gibi sözünü ettiğim sütunlar üzerinde yükselecek ancak bu sefer olaylar daha karmaşık, iç içe ve birbirini tamamlayıcı olacak. Bakalım hazırlıklarına devam ettiğiniz yeni romanınızda okurları neler bekliyor? Sanatseverler roman seçerken nelere dikkat etmeli? Burada bu romanımda dediği için arkadaşlar C şıkkındaki hazırlıklarına devam ettiğiniz yeni romanınız ifadesi daha doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. Burada bizden arkadaşlar hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir diyor. Biliyorsunuz ki hikaye dört, daha doğrusu hem hikaye hem de roman dört ana unsurdan oluşur. Zaman, olay, mekan ve kişi. Bakalım. Evlerinin bahçesinde bulunan çardağın altında evlerinin bahçesi, olayın geçtiği yer, mekan, eledik.
Burada geçirdiği çocukluğunu düşünüyordu. Babası kesmemiş olsaydı çardağın yanında şimdiye kadar, <clears throat> şimdi oturan ben anlatıcı e, bir kişi var burada, çocuk var yani bir babası var, kişiler belli, eledik. Şimdiye kadar bu bütün bahçeyi gölgesi altında saklayacak büyük bir meşe olacaktı. Kendi yoktu ama kökü kalmıştı meşenin. Gözleri nemlendi. Kilidi paslanmış kapıya yöneldi. Kısa bir tereddütten sonra girdi içeriye. Evin içler acısı haline üzüldü. Daha fazla kalmaya dayanamayıp, tahammül edemeyip ayrıldı. Burada olay da anlatılıyor ancak zaman yok değil mi arkadaşlar? Hangi zamanda geçmiş bize bildirilmediği için doğru cevabımız Adana. on üçe bakalım. Bu açıklamaya göre cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükler fiilimsidir? Tam da işlediğimiz konunun üzerine denk geldi. Hemen bakalım arkadaşlar. Bir eleştirmen eleştirdiği esere nesnel ölçütlerle yaklaşmak zorundadır. Zorundadır. Yüklem, yaklaşmak burada ne arkadaşlar? İsim fiil değil mi? İsim fiil. Demek ki bir de fiil var. Bakalım fiilimsi var. Başarı bir eleştiri okun. Eleş, başarılı bir eleştiri okurun zihninde yeni kapıların açılmasına olanak sağlar. Olanak sağlar burada ne arkadaşlar? Yüklem. ikiyi eledik. Yani çekimli fiil burada. üçe bakalım. Eleştirmen okurların görmediklerini görerek onları yönlendirir. Görerek ne var burada arkadaşlar? Arak, erek, zarf fiil değil mi? Zarf fiil eki var. Demek ki üçte de birde de fiilimsi var. Doğru cevap Bolu. Eleştiri sayesinde edebi türler gelişerek farklı biçimler kazandı. Burada ne var arkadaşlar? Fiil değil mi bu? Bu bizim fiilimiz cümlemizin. O yüzden onu da eledik. bir ve üç doğru cevabımız. Hemen on dörde bakalım. Burada bir tablo var arkadaşlar. Burada ne varmış? Türkiye'de yaygın olarak görülen ağaç türleri, bu ağaçların görüldükleri bölgeler ve ormanların bölge yüz ölçümlerine oranı verilmiş. Hemen bakalım. Ağaç çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Marmara bölgesidir. Bakalım. bir, iki, üç, dört farklı ağaç var. Ege'de iki farklı ağaç, Karadeniz'de iki farklı ağaç, Doğu Anadolu'da tek ağaç, Güneydoğu'da tek ağaç, Akdeniz'de iki farklı ağaç, İç Anadolu'da tek farklı ağaç var. Demek ki bir doğru arkadaşlar. Birin olmadığı şıkları eledik. Karadeniz bölgesindeki yüz ölçümü, ormanların yüz ölçümü Akdeniz bölgesindekinden fazladır. Şimdi bizde ormanların yüz ölçümü bölgeye göre oranı verildiği için biz direkt olarak ormanların yüz ölçümünden bahsedemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla ikiyi eledik. Yüz ölçümüne oranla en fazla orman barındıran bölge Karadeniz bölgesidir. Evet, yüzde yirmi beşin üzerinde bir bölge var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Demek ki üç de doğru. Doğru cevabımız Ceyhan.
Hemen on beşe bakalım. Bu metinde boş bırakılan yere cümlelerinden hangileri getirilirse metinde verilen bilgi örneklendirilmiş olur. Eski çağlarda yıldızlar hakkında neredeyse hiç bilgi sahibi değildi. Çünkü onları inceleyecek teleskopları ve diğer gözlem aygıtları yoktu. Ancak yıldızlardan çeşitli şekillerde yararlandılar. Bakalım, pusulanın yaygın olmadığı bu dönemlerde özellikle denizciler gece yolculuklarında yollarını yıldızlardan yararlanarak buluyordu. Bunu getirebiliriz değil mi arkadaşlar? Çünkü eski çağlarda insanlar yıldızlar hakkında hiç bilgi sahibi değil. Onları inceleyecek teleskop ve gözlem aygıtları yok ama yıldızlardan yine de bir şekilde faydalanıyor. Bunlardan biri de nedir? Denizcilerin gece yolculuklarında yıldızları takip ederek yollarını bulmalarıdır. Doğru. Biri, birin olduğu şıklara bakalım. Çiftçiler bazı yıldızların doğuş zamanlarına bakarak ekinlerin ne zaman ekileceğini ve ne zaman hasat yapılacağına karar veriyordu. Doğru arkadaşlar, iki de var. Çünkü yıldızlar gökyüzünde aynı zaman dilimlerinde hep aynı yerde bul. Şimdi aynı zaman diliminde aynı yerde bulunduğunu nereden vardık biz arkadaşlar? Böyle bir yargı veremeyiz. Doğru cevap Ceyhan. Şimdi mantık sorumuz var arkadaşlar. Aylin, Burak, Cemre, Deniz ve Emre resim, müzik, şiir ve spor dallarında yarışmalara katılmış. Sadece Burak tek kategoride, diğer kişiler ise ikişer kategoride yarışmış ve bu yarışma hakkında bilinenler bizlere verilmiş. Buna göre e, söze edilen kişilerin yarışmalara katılım durumlarını en kapsamlı ve doğru bir şekilde nerede gösteriyor buna bakacağız arkadaşlar. Hemen bakalım. Burak tek kategoride yarışmış değil mi arkadaşlar? Önce ona bakalım. Burak burada tek kategoride A'da, evet. C'de de tek kategoride. B'de de tek kategoride, D'de de. Demek ki Burak'tan eleyemeyeceğiz. Bakalım. Aylin ve Deniz'in yarıştığı ortak bir kategori yokmuş. Aylin ve Deniz'e bakalım. Ortak bir kategoride yarışmışlar mı? Yarışmamışlar A'da. C'de yarışmışlar mı? Aylin ve Deniz yarışmamışlar. B'ye bakalım. Aylin, müzik, şiir, Deniz. Aa, bakın Deniz'i buradan eledik. Çünkü ikisi aynı kategoride yarışmamış. B şıkkını ele, eledik arkadaşlar. Aylin ve Deniz, Denizli'ye de bakın. Burada da yok. Bakalım. Burak, Cemre ve Deniz spor kategorisinde yarışmamaktaymış. Burak, Cemre ve Deniz'e bakalım. Sporda yarışmamaktadır diyor. Burada yok. Burak, Cemre ve Deniz sporda yarışmamış. Burada da yarışmamışlar. Burak, Cemre ve Deniz sporda yarışmamış. Burada da yarışmamışlar arkadaşlar. Dursun bunlar. Burak ve Deniz'in yarıştığı ortak bir kategori yokmuş. Hemen bakalım Burak ve Deniz'in... Aa, bakın B şıkkında Burak ve Deniz ortak bir yerde yarışmış. Resimde eledik. Burak ve Deniz'de burada bakalım. Burak ve Deniz şiir kategorisinde yarışmış görünüyor. A'yı eledik. Burak ve Deniz burada da ortak bir yerde yarışmamış. C'de dursun. Demek ki Ceyhan ya da Denizli doğru cevap. Bakalım. Cemre resim kategorisinde yarışmamış. Cemre resimde yarışmamış. Evet, resim boş. Burada da boş. Her kategoride en az iki kişi yarışmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Ama bakın müzikte üç kişi yarışmış. Aa, ama evet, Cemre ve Aylin Ay, en az diyor zaten arkadaşlar. Tamam, en az yarışabilirler demek ki. Ama bakın Deniz, evet bakıyoruz arkadaşlar. Cemre resim kategorisinde yarışmamış. Cemre resimde yarışmamış. Burak ve Deniz'in ortak yarıştığı bir kategori yok. Evet arkadaşlar, dolayısıyla bütün hepsini incelediğimizde Denizli şıkkı bizi doğru cevaba götürüyor. Çünkü Deniz ve Emre resimde, müzikte üç kişi, şiirde Cemre ve Deniz, sporda da Aylin ve Emre yarışmışlar. Bu bilgilere ulaşabiliyoruz. Yazım yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Bakalım. Bize yukarıda üç farklı madde vermiş ve hangi yazım yanlışı var? Özgün biçimleri tek heceli bazı Arapça kökenli kelimeler etmek, edilmek, eylemek, olmak, ol, olunmak yardımcı fiilleriyle birleşirken ses düşmesine, değişmesine ya da türemesine uğradığında bitişik yazılır. Keşfetmek gibi yani arkadaşlar. Biri örneklendiriyor. Doğru, dolayısıyla biri eledik. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Ağrı Dağı büyük başlamış zaten, elemiştik. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Bakalım. Fark edilmek burada da ayrı yazılmış. Doğru. Çünkü fark etmek ayrı yazılır arkadaşlar. Yıl sonunda Maden A, bakın Maden Araştırma Vakfı M, A, V şeklinde Maden Araştırma Vakfı, her bir kelime büyük yazılmalıydı arkadaşlar. Dolayısıyla yazım yanlışı Bolu'da var. on sekize bakalım hemen. Numaralanmış cümlelerin hangisi fiilimsi yoktur? Fiilimsiler neydi arkadaşlar? üç türdü. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. İsim fiil mayışmak, sıfat fiil anası mezar dikecekmiş diye ayırmıştık. Geriye kalan zarf fiil eklerini de zaten listelendirmiştik. Bakalım. Eski çağlarda insanlar yapıların duvarlarını ve tavanlarını fresk adı verilen resimlerle süslerlerdi. Verilen de anası mezar dikecekmiş, sıfat fiil var, eledik. Freskler ıslak ya da kuru alçı boya üzerine sürülerek yapıldı. Arak, erek, zarf fiil eledik. Alçı sıvı üzerine yapılmış bu resimlere eski Mısır, eski Yunan, Roma, Bizans gibi birçok uygarlıkta rastlanırdı. Yapılmış, anası mezar dikecekmiş, sıfat fiili eledik. Leonardo da Vinci, Michelangelo, Raffaello ve Giotto gibi birçok ünlü sanatçı da birbirinden güzel freskler yapmıştı. Dolayısıyla dördüncü soruda hiçbir, dördüncü cümlede hiçbir fiilimsi yok. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Yine bir fiilimsi sorusu. Numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bitirdiğinde dık dik sıfat fiil, fiilimsi.
Üretmekten, maktan, mekten fiilimsi. Vazgeçmemişti. Çekimli fiil değil mi arkadaşlar? Çekimli fiilimiz. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. yirmiye bakalım hemen son sorumuza. Ressam varlığı kendi görüşüyle yansıtan kişi olduğundan her resimde belirli olan da öznellik hakimdir. Göller, kuşlar ve ağaçlar sanatçının gözünden yansır. Tuvale resim bir aynadır demiştir ünlü bir ressam, ancak bu ayna sanatçının zihnini yansıtır. Bu metinde virgülün aşağıdaki işlevlerden hangisinin örneği yoktur? Bakalım. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra kullanılır. Resim bir aynadır. Bakın burada değil mi alıntı cümlemiz? Resim bir aynadır demiştir. Dolayısıyla A'yı örneklendirmiş. Göller, kuşlar ve ağaçlar derken göl, kuş ve ağaç birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime gruplarını sınıflandırmış var. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılır. Bu da nerede arkadaşlar? Hakim olan kim? Ressam. Uzun cümle ressamı belirtmek için, özneyi belirtmek için kullanılmış. Ama ard arda sıralanan cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmıştır ifadesine örnek bu cümle metinde yok. Dolayısıyla cevap Bolu arkadaşlar.